Sana bir sır vereceğim. Mayası gözle görülmeyen gerçeği anlatacağım. Genç adam. iki yüz yıl önce esir edilmiş bir milletin evladı olarak doğdun. Sen doğduğunda ülke memur maaşlarını ödemek için Amerika'nın vereceği bir dolara muhtaçtı. Batı'dan başka gidecek yolu olmayan bir ülkeye doğdun. Sana hep böyleymiş gibi anlatacaklardı ama bir adam geldi. Bir adam iki yüz yıllık zincirleri kırarak, Batı'ya mahkum edilmiş bir milleti saran buzları parçalayarak ya bir yol buldu ya da bir yol açtı. Sana hep böyleymiş gibi anlatamıyor olmaları da bundan. seksen senede yapamadıkları ne varsa yirmi senede yaptığını inkar etmeleri de bundan. Sen doğduğunda genç adam, annen öz kardeşinin yemin törenine alınmıyordu. Sırf başındaki örtüden ötürü insanlar meydanlarda coplanıyor, gözaltına alınıyordu. Sırf annen başındaki örtüyü çıkarmak zorunda kalmasın diye. Bitti sandın değil mi? Hayır, bitmedi. Hepsinin üzerine bir adam geçti. O adam tarumar etti giriştikleri ne kadar sefil iş varsa. O yüzden aç kulağını dinle. Çünkü sana bir sır daha vereceğim. Sen çocukken Türkiye İsrail'den İHA kiralamak için çırpınıyordu. Sen çocukken Türkiye kendi askerini dahi korumak için İsrail'e muhtaçtı. Şimdi Türkiye kendi semalarında özgürce uçuyorsa bir adam yedi düveli karşısına aldığı için oldu hepsi. İthal etmeyeceğiz, bu ülkenin genç mühendisleri yapacak dediği için oldu hepsi. Fakat sana böyle anlatmadılar değil mi? Hep böyleydi dediler. Şimdi ben anlatacağım sana. Aç kulağını hakikate. Sana hep bu ülkenin üretemediği arabaları anlattılar değil mi? Devrim arabası nasıl yürüyememiş, falanca fabrika nasıl iflas etmiş. Şimdi bu ülke kendi arabasını üretiyorsa herkes öyle istediği için değil, yapamazsın diyenlerin sesleri yıllardır yankılanırken kulaklarını tıkayan, bu araba ithal yalanlarıyla dört yanı kuşatanlara karşı ısrarla projenin arkasında duran bir adam açtı o arabanın yolunu. Sırf sen dünden daha zengin ol diye. Sırf bu ülke her yıl milyarlarca dolarını batılı şirketlere akıtmak zorunda kalmasın diye. Bitti sandın değil mi? Bu hikayenin kahramanı bugüne kadar Erdoğan'dı. Bugün bu hikaye sana emanet. Çünkü bu hikaye senin hikayen. Bu hikaye senin yıllarca tahkir edilen annenin hikayesi.
Bu hikaye yıllarca bu ülkenin zayıf olduğuna ikna edilmek istenen babanın hikayesi. Bu hikaye başka bir dünyaya doğup bugün bambaşka bir Türkiye'ye uyanan senin hikayen. Bu hikayenin yazarı da kahramanı da sensin. Bu hikayenin sadece Erdoğan'ın hikayesi olmadığını, bir milletin dirilişinin hikayesi olduğunu anlatacak olan da sensin. Şimdi sen bir sır vereceksin bize. Ayasofya'nın kubbesinden göklerdeki SİHA'lara. Şimdi sen anlatacaksın bu hikayeyi bize. Çünkü bu en çok senin hikayen.